Herkese merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? DERDİNİ Si&k*i/m diyeceğimiz videolara, fotoğraflara falan filan bakacağız. Ben Cemil Cem, kanalımın adı da Cemil Cem. Hemen videomuza geçelim.
Sen ne kadar alttan alacaksın, ne kadar tahammül edeceksin vesaire diye erkekler zaten sınırları zorlarlar. Ama hani karşındaki kadın zaten belli başlı sinyalleri veriyor. Ya bir zahmet ona göre bir davranıver ya. Sen bu kadar gerizekalı olamazsın. Öyle durmuyorsun çünkü.
Ablacım sen ne anlatıyorsun amına?
Alabilirsin. Eğer öyleyse özür dilerim. Gerizekalıysan yapacak bir şey yok. Kapasite meselesidir. Ayı gibi adamsın <laughs> anasını satayım ya. Birazcık eril enerji ayol. Ya şey nerede kaldı ya gerçekten? Merhaba, nasılsın? İşte hani seni beğendim, gördüm. <laughs> Çalışacak. Sen erkek, sen avcısın. Erkekler zamanında avlayıp getiriyormuş kadınına dişisini etkilemek için ya. Yeter ya. Bu 2023'te.
Ya sen ne anlatıyorsun?
Be abla, gözünü seveyim be.
Giriyorsun lan bayan.
Bayan sen. Biraz eril enerji ne?
Bizim şimdi sadece Ataşehir'de 450 kişi çalışıyor. 130 şube. Her şubede en az sizde kaç? 55 sende çalışıyor. Ayaklandırmak mı? Ayaklandıracağım bugün. Faturasız şey yapılan şeyler.
Kesin ruhsal problemler var bu arada. Zaten var yani.
Ben bu süre zarfında müşteri bile gönderdim de. Hepsi. Akıllı kadınım ben. Sen benim düştüğümü serumlarla gördüğünde ben orada kafamda 50 tane plan. Ekmek teknemi korurum. Zırhlarla, çelik zırhlarla çıktık o merdivenleri. Yedirir miyim ben? Zannettiğinden çok daha zeki, binlerce 2000 CEO'ların çalıştığı bir müdür burası. Burası holding oldu biliyor musun?
Tamam sensin ama ya, tamam. Darbe çıkaracak sanki, öyle bir konuşuyor ki.
Resmi açıklamaları dinleyelim. Avrupa Birliği'nin resmi dairesi şunu açıklıyor. Neyse ki diyor ki Almanya'da toplumun %11'i gıda sektöründe gıda anlamında kemerini sıkmak zorunda kaldı enflasyondan dolayı. Her iki güne bir %11'i ya et ya balık yiyememiş. İki güne bir yiyememiş. Toplumun %10'u. Tabii ki Almanya'nın standartı yüksek olduğu için bu Almanya'ya göre yüksek bir rakam. %11'i. Bu %11 de genel olarak tek başına çocuk büyüten annelerden ibaret. Bu şekilde. Yani gurbetçilerin Türkiye'ye gelip anlattıkları gibi değil, resmi sayılarla, resmi açıklamalarla konuşalım lütfen.
Oğlum her iki güne bir balık yemedikleri için adamlar isyan çıkartmış lan ülkede. Zaten normal ama her iki günde bir yemezsin ki abla yani mantık olarak. Yani bizim ülkede öyle yani. Bizim ülkede ayda bir öğrenci olanlar varsa zaten hiç yemez.
Yani bak özellikle söyledim, dedim ki ben çalışıyorum ve işe giderken saçlarımı toplamam gerekiyor. Saçlarımı toplayıp ben de perçem bırakacağım, o yüzden istiyorum dedim. Allah aşkına bakın şimdi ben bu saçı topladım. Böyle Harajuku'lara benzedim ya, var ya böyle şurasında tamam.
Ablacım niye bunun için ağlıyorsun ya? Ne oluyor amına şu an ya?
Allah seni kahretmesin. Şimdi başka bir kuaförden randevu aldım. Ama ne yapacak bu saçı düzeltmek için? Daha çok kesecek. Daha çok kesecek yani. Kakül desen değil, bir tarz desen hani moda olan bir şey olsa o da değil. Orada bana diyor ki ay o kadar güzel oldu ki, o kadar güzel oldu ki kendimi ağlanmak için zor tuttum. Ama ben beğenmedim ve olmadı, çok kötü oldu dedikçe iyice iyice kesti. Ben de artık dedim ki tamam ne olur kesme. O kadar kötü kısalttın ki yani bu ne, ben bunu nasıl kullanabilirim?
Sen ne yaşıyorsun ya?
Buralar yine çok kötü. Saçımı böyle mi kestim?
Ağlıyor ama ağlamama rolü yaparak ağlıyor. Senin 50 yılda bir yaşadığın şeyi biz her ay yaşıyoruz. Ben ne zaman berbere gitsem mutsuz çıkıyorum abi ya. Ya normalde görsem hiç takmam yani, güzel olmuş yani. Bir şey değil ki oğlum. DERDİNİ Si&k*i/m.
2 saat sıra bekleyerek aldım. Ve dayanamadım, zaten açtım.
2 saat sıra beklemiş, bakalım ne için?
Olmasın.
Ben tanıyorum.
Yanına bir şey daha aldım.
Bak simsiyah giymiş, kesin bu da siyahtır.
Takdir
Ya siyah ya mavi. Ya siyah ya mavi, ikisinden biri.
renkte. O yüzden da var.
Mavi aynen.
Şovu yapamayacağım. Ah!
Tahmin ettim.
Şuna bakın. Asıl olaya geçelim.
Başka ne aldın? Oğlum bunun için 2 saat sırada mı bekledin sen? DERDİNİ Si&k*i/m.
Bunu çok fazla takacağım. Çok fazla göreceksiniz, özür dilerim.
Tamamdır ablacığım.
Bunu açayım, bir aradan çıksın. Çünkü içinde ne olduğunu bence biliyorsunuz. Ben size sorduğumda gold dediniz ama gerçekten silver'ı
gerçek hayatta bana daha çok yakıştı gibi geldi.
Küpelerim bu şekilde. Yazık ki biz bu tatil ablamla hep zaten birbirimize olan parçaları bulabildik. Benim kelly beltim de.
Ya AirPods ya da küpe kanka, ikisinden biri o. AirPods ama o bence.
Siyah ve gold detaylı olan kemerdi. Göstereyim bari size de açmışken.
DERDİNİ Si&k*i/m.
Ablamınki bu navy blue olarak
Ben de dedim ki kere tekrar aramakla uğraşmayayım. Direkt annemden çalayım.
Yeter artık hadi ya. Bu ne amına, Venedik alışverişine bak abi, bu nasıl alışveriş ya? Gitmiş mağazadan alışveriş yapmış, Venedik alışverişi diye bize yutturuyor. Ne ya, yalan, kesin çakmadır bunlar ha.
Influencer olmak kulağa çok tatlı ve çok kolay geliyor olabilir. Ama kimsenin bahsetmediği bazı gerçekler var.
Ürün gelmesi, markalarla işbirliği yapmak vesaire zaten çok güzel. Bu bir iş. Zaten bu bir iş olduğu için 7 gün 24 saat tamamen çalışmanız gerekiyor.
Ve bu şekilde çalışırken aynı zamanda milyonlarca, milyarlarca
insanın saçma sapan yorumlarına katlanmak zorundasınız. İşin zor kısımları tam olarak burada başlıyor.
Yok kilo ver, yok şunu yaptır, bunu yaptır, kaşını yaptır, burnunu yaptır. Devamlı konuşan insanlar var. Ben seni eleştirmeye kalksam karşımda ağlarsın. Sadece minicik bir eyeliner dahi yamuk çizseniz mal yapamadın. Öyle mi yapılır?
İğrenç oldu gibi eleştirilere maruz kalabilirsiniz. Kiloluysan zayıfla, zayıfsan kilo al. Burnun yamuksa düzelttir, düzelttirdiysen doğal değilsin. Ne yaparsanız yapın beğenmeyen
DERDİNİ Si&k*i/m. Senin derdini
Ne yapmış? Balıkları temizlemek için bir kaseye koymuştu. Mars tüm balıkları almış yere atmış. Ölmüşler.
Oha lan, kedi hepsini almış yemiş mi? Yemiş lan.
Seviyorsun bak nasıl bakıyor. Aptal ya. Katil.
Katil diyor abi ya. Oğlum bu hayvanların doğasında var ki. Afiyet olsun diyoruz kediye. İşte o muazzam isim partimiz. Bunu ilk başta yapmak isteyen insan siz olabilirsiniz ya. Adın ne? Arden. Peki bu ismi niye sana koydular? Balon patlamasıyla sona kalan belirlendiği için yapıldı böyle bir şey.
Adamın kağlık şaka mı? Bu arabası şaka mı? Bu üstümdekiler şaka mı? Kocamın saati şaka mı? Saatine bakayım kocam.
Benim kocamın kağlık şaka mı?
Ya Mikail abi sen ne yapıyorsun abi? Sen erkeksin abi ya. Yapma bize abi bunu. DERDİNİ Si&k*i/m.
Bunun kocasının olması şaka mı?
Polat'ın ne yaptığını bilmiyorum. O söyledikleri şeyleri yaptılar mı falan bilmiyorum ama gerçekten çok sinirliyim çünkü benim hayattaki tek hobim sabah akşam Dilan Polat storyleri izlemekti ve hani gerçekten o kadar eğleniyordum ki.
Sen de prim yapma ama bunların üzerine bak ha. Teyze.
Kendime erkek deyince ya da kendime kadın deyince rahat hissetmiyorum. O yüzden direkt kendimi bir kalıbın içine koymuyorum. Daha rahatım böyle. Ya kendimi bir cinsiyet kalıbına sıkıştırmıyorum. Yani mesela bir tek o da değil. Ya kendime gay, straight ya da biseksüel de demiyorum. Çünkü onlar da bir etiket. Onlar da beni böyle sıkıştıran, böyle darlayan şeyler. Kendimi neden böyle bir kutuya sıkıştırayım ki o kutunun dışında yaşamak varken?
Senin hayat tarzını s**. Ama kanka bu videonun amacı bu zaten. Dert s**mece.
Canım dondurma çekiyor ama asla bulamıyorum arkadaşlar ya. Üf, ne yapacağım
Abi dondurmayı bulamıyor musun?
şimdi? Burada da yok. Aa, şu dolapta. Doğru. Burada.
Abim dondurmaları bulamıyor. Senin derdini s**. DERDİNİ Si&k*i/m. Burada bitmiştir. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsindir, eğlenmişsindir, izlerken keyif almışsındır. Kafamın o derdim buradan kanala abone olursan benim attığım bir önceki videolarıma gidebilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay.